Efsane bir barbunya pilaki nasıl yapılır? Hemen anlatacağım. Ne ocak kullandım ne de tencere. Nasıl mı yaptım? Vestel Ziyafet çok amaçlı pişiriciyi kullanacağım. 15 tane hazır modu var. Aynı zamanda manuel pişirme özelliği de var. Dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hadi başlayalım. Önce kavurma işlemleri. Et sote modunu kullanabilirim. Menüye basıyoruz. Sonra buradan artıyla 5'e gideceğiz ve otomatik başlatacak. Bundan sonrası klasik pişirme. Zeytinyağı, soğan ve sarımsağı kavuracağım. Tuzunu atıyorum. Bir parça da toz şeker. Soğanlar yumuşadılar. Patates ve havuç ekliyorum. Sebzeler birkaç dakika kavrulduktan sonra domates rendesi ve birazcık da domates salçası ekleyeceğim. Kaynamayı gördük. Barbunyaları ekleyeceğim ve biraz da su. Pilaki de çok su sevmem. Bu arada hazne 4 litre olduğu için de epey büyük yemekleri rahatlıkla pişirebiliyorum. Şimdi kapağını kapatıp modunu bakliyata çevireceğim. Buhar valfini kapatıyorum. Süre düdük çıktıktan sonra başlıyor. Barbunya nazik bir ürün olduğu için daha az pişmesi lazım. 20 dakika sonra ben hemen kendim kapatacağım. Yani ocakta ne yapabiliyorsanız burada da yapabiliyorsunuz. Emniyet valfi düşünce açacağım. Yemek hazır. Buhar çıkışını açalım. Her şey yolunda. Mükemmel bir barbunya. Şimdi tepsiye alacağım. Soğuduktan sonra servis. Soğanın şekerliliği ve lokum gibi barbunyalar. Efsane.